Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Ankara'dan sesleniyoruz. Yanımızda güzellik sektöründe faaliyetlerini gösteren Hatice Hanım var. Şimdi hep birlikte Hatice Hanım'dan detaylı bilgilerini alacağız.
Biz on üç yıllık kurumsal bir firmayız. Türkiye genelinde iki yüz otuzdan fazla şubemiz, Ankara'da kırktan fazla şubemiz bulunmaktadır. Yoğun talep üzerine Hüseyin Gazi Mamak şubemizi açtık ve burada hizmet vermeye devam ediyoruz.
Peki burada yaptığınız faaliyetlerden, işlemlerden izleyicilerimize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de buz epilasyon işlemi veriyoruz. Medikal cilt bakımı, hidrofacial, microblading, bölgesel incelme, cilt yenileme, kirpik lifting ve kalıcı makyaj olarak hizmet veriyoruz.
Peki bu güzel hizmetten izleyicilerimiz, müşterilerimiz yararlanabilmek için sizlere nasıl ulaşabilirler? Bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tabii ki de şu anda, e, adres olarak vermek gele-, gerekirse Ekim Mahallesi, Özalp Caddesi dört bölü yedi olarak Mamak Ankara hizmet veriyoruz. Google ve Instagram adreslerimizde Mia Life Hüseyin Gazi olarak danışanlarımız bizlere ulaşabilir. Orada iletişim bilgilerimiz, e, ve adresimiz bulunmaktadır.
Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Mamak, Hüseyin Gazi halkını, e, en uygun fiyata kaliteli hizmet almak istiyorlarsa şubemize ücretsiz olan ön görüşme, deneme atışları ve cilt analizi için bekliyoruz.
Hatice Hanım'a verdiği değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.